Merhaba Atıf Ala, Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İstanbul Kongre Merkezi'nde düzenlenen Hizmete 3. Yıl Sunumu etkinliğinde yaptığı konuşma haberiyle sizlerle beraberiz.
Teşekkür ederim.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Hizmete 3. Yıl sunumunda bir konuşma yapan Kemal Kılıçdaroğlu, hükümete sert eleştirilerde bulundu. İktidara yönelik liyakatin ne olduğunu bilmiyorlar. Çünkü devlet nasıl yönetilir onu bilmiyorlar. Adalet nedir onu bilmiyorlar şeklinde eleştirilerde bulunan Kılıçdaroğlu, ama kararlıyız. Altı lider de kararlıyız. Onlara adaleti de, güzelliği de, kadın erkek eşitliğini de öğreteceğiz. Onlara herkesin inancına, kimliğine, yaşam tarzına nasıl saygı gösterilirmiş onu da göstereceğiz, dedi. Konuşması devamında haramilerin olduğu yerde adalet olmaz, gelir dağılımı dengeli olmaz diye konuşan Kılıçdaroğlu, halkın hakkı yenir, adalette düzen tutmaz, milyonlarca insan yatağa aç girer. Haramilerin iktidarını yıktığımızda göreceksiniz aydınlık Türkiye'yi, göreceksiniz çağdaş uygarlığı ifadelerini kullandı. Konuşmasında daha önce yaptığı helalleşme çıkışına da dikkat çeken Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu, helalleşmek, gücü elinde tutanın yaptığı haksızlık dolayısıyla kişiden özür dilemesi demektir. Öyle çocuklarına vakıflar kurduracaksın, milyon dolarlarla oynayacaksın, Amerikalarda gökdelenler yapacaksın, Muhammed Ali Clay çiftliğini alacaksın, Kılıçdaroğlu onları görmeyecek. Hepsini göreceğiz. O paraların tamamını Türkiye'ye getireceğiz şeklinde konuştu.
Bir yola çıktık. Aydınlık Türkiye için, güzel Türkiye için, adaletli Türkiye için ve bir yönetim getireceğiz dedik. Halkına hesap veren bir yönetim. Bir anlayış getireceğiz dedik. Vergi ödeyen herkesin siyasi otoriteyi sorgulama hakkını getireceğiz dedik. Dolayısıyla demokrasiyi getireceğiz dedik. Demokrasi olacak ülkemizde. Herkes düşüncesini özgürce ifade edecek. Hiç kimse sabahın altısında evine baskın yapılacak mı diye düşünmeyecek dedik. Eğer özgürce düşüncelerinizi ifade edecekseniz korkmadan yapacaksınız dedik. Çünkü Türkiye'yi 21. yüzyılın parlak bir yıldızı haline getirme kararlılığındayız. Ve bunu yapacağız. Birlikte yapacağız.
Düzeniyle harap.
Yine söyledik. Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandıracağız dedik.
Demokrasinin olmadığını biliyoruz. Büyük baskıların olduğunu biliyoruz. Farkındayız. Kadın erkek eşitliğinin askıya alındığını biliyoruz. Bir tek imzayla parlamentonun iradesinin gasp edildiğini ve İstanbul Sözleşmesi'nin durdurulduğunu biliyoruz. Ama hiç kimsenin umutsuzluğa kapılmaya hakkı yok. Bunların tamamını gerçekleştireceğiz. Emin olun. Kararlıyız. Mücadele edeceğiz. Beraberiz. Evet, birlikteyiz. Evet, Millet İttifakı'yız. Millet İttifakı'nın altı lideri bir aradayız. Ayrı partileriz, doğru. Ayrı programlarımız var, doğru. Hedeflerimiz farklı olabilir ama ortaklaştığımız alanlar var. Demokrasi gibi, adalet gibi, devlette liyakat gibi, siyasetçinin halkına hesap vermesi gibi, kadın erkek eşitliği gibi, hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir Türkiye gibi, itibarlı, onurlu bir Türkiye gibi, saygın bir dış politika gibi temel ana normlarda beraberiz ve birlikteyiz ve birlikte yapacağız bütün bunların tamamını. Şundan emin olmanızı isterim. Zaman zaman yayınlar yapar. Malum medyayı biliyorsunuz, o malum medyayı biliyorsunuz. Bunlar ne yaparlarsa yapsınlar, ne yazarlarsa yazsınlar. Ufak bir şeyden büyük şeyler çıkarmaya da çalışabilirler. Ne olursa olsun bize inanmanızı isterim. Bize güvenmenizi isterim. Kararlılıkla, azimle yolumuza devam edeceğiz. Türkiye'yi aydınlığa ya çıkaracağız, ya çıkaracağız. Bir şey daha. Belediye başkanlarımızın üzerinde büyük baskıların olduğunu biliyorum. Yollarının kesildiğini biliyorum. Ellerinin kollarının bağlanmak istendiğini biliyorum. Nitekim Ekrem Bey az önce bütün bu ayrıntıları anlattı. Kısmen, bir kısmını anlattı. Bütün engellerime rağmen belediye başkanlarımız kararlılıkla yollarına devam ediyorlar. Evet, bazı kararları imzalanmıyor. Evet, UKOME gibi küçük çocukların bile yapamadığı, yapmak istemediği, daha doğrusu küçük çocukların bile ya böyle bir şey olmaz diyebildiği bir şeyde koca koca adamlar acaba İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın elini kolunu nasıl bağlarız, nasıl hizmet edemez hale getiririz diye bir arayış içindeler. Hangi arayış içinde olurlarsa olsunlar bütün sorunları çözme kararlılığımız var ve bütün sorunları çözeceğiz. Bu ülkeye önce adaleti getireceğiz. Adaletin ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Siz de biliyorsunuz. Beraber yürüdük adalet için. Ama adalet devletin dilidir aynı zamanda. Adalet kainat da adalet üzerine inşa edilmiştir. O zaman adaleti sağlarken Adaletsizlik yapanları asla unutmayacağız. Adaletsizlik yapanları, halkın hakkını gasp edenleri. Ben bazen diyorum ya helalleşme diye. Helalleşme, gücü elinde tutanın yaptığı haksızlık dolayısıyla kişiden özür dilemesi demektir. Ya burada bir yanlış yaptık demesidir. Yoksa tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyenle oturacağız, helalleşeceğiz diye bir kavram yok. Onun hesabını mutlaka soracağız. Mutlaka soracağız. Öyle çocuklarına vakıflar kurduracaksın. Milyon dolarlarla oynayacaksın. Amerikalarda gökdelenler yapacaksın. Efendim Muhammed Ali'nin Clay'in çiftliğini satın alacaksın. Kılıçdaroğlu onları görmeyecek. Göreceğim, göreceğim. Hepsini göreceğim. O paraların tamamını Türkiye'ye getireceğim ve halkın hizmetine sunacağım.
Başta olmak üzere özveri, azim ve kararlılıkla çalışan.
Bir soygun düzenini, bir harami düzenini yıkacağız. Kararlıyım. Haramilerin olduğu yerde adalet olmaz. Haramilerin olduğu yerde gelir dağılımı dengeli olmaz. Haramilerin olduğu yerde halkın hakkı yenir. Haramilerin olduğu yerde adalette düzen tutmaz. Haramilerin olduğu yerde binlerce milyonlarca insan yatağa aç girer. Haramilerin olduğu yerde her şey olur. Haramilerin iktidarını yıktığımızda göreceksiniz aydınlık Türkiye'yi. Göreceksiniz çağdaş uygarlığı. O çağdaş uygarlığa ulaşmak için nasıl çalıştığımızı göreceksiniz. Alın terinin ne kadar değerli olduğunu göreceksiniz. Bir çiftçi kadın şunu söylüyorsa, biz artık zarar etmiyoruz. Biz battık, battık diyor. Battık diyor. Eğer bir çiftçi kadın bu noktaya gelmişse Ankara'dakilerin oturup düşünmesi lazım. Ama düşünemiyorlar. Sorunları çözmesi lazım. Ama çözemiyorlar. Çünkü yönetemiyorlar. Çünkü yönetme kapasiteleri yok. Çünkü yönetme birikimleri yok. Çünkü yönetme bilgileri yok. Çünkü liyakatin ne olduğunu bilmiyorlar. Çünkü devlet nasıl yönetilir onu bilmiyorlar. Çünkü adalet nedir onu bilmiyorlar. Ama kararlıyız. Altı lider de kararlıyız. Onlara adaleti de öğreteceğiz. Onlara güzelliği de öğreteceğiz. Onlara kadın erkek eşitliğini öğreteceğiz. Onlara Herkesin inancına, herkesin kimliğine, herkesin yaşam tarzına saygı nasıl gösterilirmiş onu da göstereceğiz. Hiç endişe etmeyin. Hiç endişe etmeyin. Asla unutmayın. Asla umutsuzluğa kapılmayın. Hep beraber Türkiye'yi Gazi Mustafa Kemal'in öngördüğü çağdaş uygarlığa ulaştıracağız ve aşacağız ve birlikte mücadele edeceğiz. Birlikte çalışacağız. Doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi ayırmadan, kadını erkeği ayırmadan, yaşlısı genci ayırmadan beraber yapacağız. Birlikte yapacağız. Güzel Türkiye'yi birlikte inşa edeceğiz. Hepinize yürek dolusu sevgiler, saygılar sunuyorum.